Yine aynı şey oldu. Sorun çıktı. Şansımıza anasını satayım ya. Ya vallahi hiç işim esinmedi şu an yani gerçekten. Kaçmıyor da. Boş olmuyor bence ya. Böyle devamlı. <laughs> Bunu mu istiyordunuz? İyi istedim o zaman expo'lu. Vallahi kusura bakmayın. Valorant isteyen izleyicilerim. Vallahi elimde olan bir şey değil. Böyle bir hatayı bir daha vermez sanıyordum. O gün kapatıp açtım çünkü. Ben yine yayından sonra bakayım direkt ona. Olur mu? Sonra bakmayın yayından cidden. Işte. Bugün yine video değil sohbet yayını. Cumartesi Valorant oynarız. Haftaya da date oyununu. Cumartesi haftada da date oyununu oynarız. Ben Instagram'dan duyururum size. Öyle alayım gönlünüzü o zaman. <laughs> Allah'ım bu karı da ne? Siyah Spiderman şey, lan bu. Koptu. Kesin benim için giydi. Tek tek koptular. Ben de en sonunda dedim böyle işin böyle... Tırnak, Tırnak sana kurban olsunlar. Bekle Tırnak beni var. geliyorum. Baba selamünaleyküm. Oğlum şu karıya bak çok iyi. Vay vay vay. Ne yapıyorsun aşkım? Aa bu mekanik galiba. O, o yapsın da ben ondan sonra yaparım bebek mavisini. Tamam tamam. Selamünaleyküm. aleyküm. Hoş geldin. Hoş buldum. Şu arabayı bir yapsanıza Nasılsın? ya. Nasılsın? İyiyim Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Yaparız. Yaparız. Şu adam boş olsun hemen seni alıyorum. Aha ben o adamı bekleyeceğim kardeşim. Bekleyeceğim. ne yapalım? <laughs> Bekleyecek tabi ne yapacak amına koyayım Hanımefendi yani. siz tam mekaniğe benziyorsunuz tamam. Aracınızın anahtarını verin bana isterseniz Tabi vereyim hemen vereyim Nasıl vereceğim Anahtar vereceksiniz Tamam biliyorum nasıl vereceğim Anahtarı vereceksin Tamam anahtarı, anahtarı ben nasıl vereceğim Cebinden çıkaracağım vereceğim Anahtar nasıl? işte cebinde açıyorsun sonra anahtar veriyorsun Vereceğim ama nasıl vereceğim ben onu bilmiyorum Ya diyorum ki sana anahtar ver Tamam nasıl vereceğim Lan anahtar vereceksin anahtar Tamam ablacım nasıl vereceğim onu söyle Arkadaşım bak dinliyor musun beni? Ceplerini açıyorsun. Anahtar ver, veriyorsun yani anahtar ver bi, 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 Veriyorum <gülüyor> <gülüyor> Ha şöyle tamam tamam Yazacağız desenize Vericine, Ya öyle Neyi yapacaksın yazacağım. ben zaten onu anlatmaya çalışıyorum sana o saatleri Anahtar vereceksin bu kadar basit <laughs> Ne cırtlak bir sesi var bunun ne kadar cringe Allah belanı versin <laughs> yap şu arabamı yıkacağım Bela okuma bela okuma ya. Kral e, ben Dostum. arabamı yaptırmaya geldim buraya adam akıllı. Ana. Hanım, efendim, Verme. Yapmıyorum. Tam Tamam gel gel vereyim abla gel al. Kendi arabamı yapacağım. Allah belanızı versin o zaman şu arabamı yapın da gideyim. Senin Allah belanı versin. Kral yapsana şu arabayı. Yaparmasana. Ya, şey ya. yapar. Rica ya. et, rica yani. et yapacağım. Efendim. Tamam rica et yapacağım. Tamam, tamam rica ediyorum yapar mısınız? Tamam yaparım anahtarı ver şimdi bana. Buyurun. Teşekkür ederim. Eyvallah köle önemli ya. değil. Niye ya şarkı. böyle. Bak şey... sikeceğim ananı şimdi. Oha benim anneme küfür etti. Ne kadar terbiyesiz ya. Iyy itici. Küfür eden kız mı? <laughs> Beyefendi. Ah, mekanikte de iyi para varmış herhalde. Ben Baksana kavatlar ben... iyi kazanıyor. <laughs> Tamam tamam tamam. vallahi kusura yapmayayım. Aracımın rengi değişecek. Bir de tamir olacak. Tamam. Hangi renk olacak aracınız? Sizin en sevdiğiniz renkler. Yani ben en sevdiğim mavi var. Aracımı bebek mavisine boyayacaktım ben de. Oo bebek mavisi desenize. Benim en sevdiğim renktir bebek mavisi. Benim aracı da öyle yapalım. Ha, tamam yapalım aracınızı bebek mavisi. Ama ablacığım hadi benim daha evde 4 karım bekliyor ya. Karın Öyle olmuyor zaten. Şimdi. Bu abla yapmayı biliyor mu? Biliyorum ama biraz hızlı olsun bu ne yavaştık vermen yani parasını bebek gibi mavi <laughs> İyi bence bu yok beğenmedim değiş değişir misin ne konuştuk rica edeceksin değiş Efendim. değişmiyorum değişir Be misiniz bekle sen şimdi bekle tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle ee... ya yaptım kes ben şöyle bir Amazon ormanın derinliklerinden bir renk istiyorum. Amazon derinliklerinden. E turuncu yapalım. Mal mısın abla sen Amazon ormanı diyorum. E hani Amazon ormanlarında da böyle be. turuncu şeyler olur ya o yüzden diyorum. Ya sen bu işi yapam senden olmaz ya çık arabamdan çık. <laughs> Al arabanı. Burayı mı bıraktın arabamı? Tamam bebek Tamam işte bebek ben de onu abi. seviyorum. Ben 30 yıldır kilot giyiyorum. Kilodumun rengi bebek mavisi. ne zamandır giyiyorsunuz bu o kilodu? Tam 28 senedir bir kere bile çıkartmadım. Tamam, bir ya, ya iğrençsin ya. Ne lan kilodumu ya orospu bu çocuğu. La bak sikeceğim belanı ha. Defol git lan mekanikten. Ya sen ne kadar cazgır bir karısın. Sensin cankırı. Cankırı ne? <laughs> Benle taşak geçme. Harbi bak sinirleniyorum şimdi. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu yaptığım her şey adına bir özür diliyorum. Tamam, tamam. ödemeyi yap git hadi. Eee ödemeyi Nereden yapıyoruz? Arkadaşı yap ödemeyi. Sana mı ödemeyi yapacağım? Gel arkaya. Arkaya ne <laughs> gerek var? At buradan. arkaya Abla bir şey soracağım. Bu kamera kaç p çekiyor? Sana kaç lazım? Abla bana böyle net bir görüntü lazım. Kaç p çekiyor? Kaç istiyor? <laughs> Ulan mal mısın? Kaka çektiğini söylesene artık. Bilmiyorum. Aksesuar olarak aldım. Ya bende çok para var da ben biraz zengin bir insanım. Benim Sistim. yarım yarın porno filmi çekimim var. Salak salak konuşmaya devam edeceğim mi? Ne diyorsun lan sen? Çirkin. Bak. Çirkin <laughs> troll ya. Evet troll ama ne okuyayım. Best belli. Tamam. porno ben klibini de seni de sikeceğim. Siktir git şuradan. Tamam ya ne pisliksin. O elindeki tavşanın kafasını keserim. Ezerim. Aa ya, ne ya, yapıyorsun? Git lan. Ne yapıyorsun lan sen? Şey. Ş şey düzlüğüm hey düzlüğüm hey. Lan. Kerim Bey lan. Oğlum sen ne yapıyorsun <laughs> lan? Oğlum, şey ne yapıyorsun? Geri zekalı tamam, vurma bana tamam, bana tamam. vurma Oğlum hemen silah çekiyorsunuz ne kadar vahşi insanlarsınız Sadece, O silahı da de real'da şişt. çeksene bana gel Defol git şuradan geri zekalı Burası Aptal ya. salak zigot ya. Zigot ya besbelli şakacı bu ya <gülüyor> <gülüyor> Ne kadar cringe lan kanı Bizim taktiği kullanak la Kapılarını aç Bak gelin yani Aleykmiş ne yapıyorsun kapı, kapıyı? Sökmüş. Aman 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 aman! Ben çok kötü bir istedim? kaza atlattım. Çok kötü bir kaza atlattım aman aman aman! aman ne aman. yaptın kapıya? Kaza atlattım çok kötüydü Yani? Tamir etsenize. Tamir et Allah için ya. Tamir et şunu da defolsun gitsin ya. Sen neden bu Aleyk kadar gerginsin abla mı? ben anlamadım ki ya? Bir ne oldun ya, rengi misin bugün aman Ne kadar terbiyesiz iğrenç bir şeysin sen ya? Çok özür dilerim ama bak ya şu buruna bak şu ne var lan tipimde? Kendi burnuna bak keleş gibi. Benim burnum fındık Benimki keleç gibi. Sağlam fındık ama çok sağlam fındık. Fındık gibi Rüzgün kütür kütür. Yok konuş benimle. Aa! Benim bir be be, bana silah çektiler. Kur'an çarpsın hepsi bana silah çekti. Silah karteli bunlar yakalayın. Silah çekti. Silah çekti arkadaşlar. Silah vallahi silah çekti. Mafya bunlar öldürün öldürün. <gülüyor> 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 abi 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 burada durun beyefendi. Polis öldü. Polis abi, öldü. Ananı çıkayım Sizde yokum ben bağlanmadım. Vurun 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 askerler vur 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 vur. Hadi komutanım ben sizi tutuyorum. Hadi sungurlar. <laughs> hadi abi sarı komutan hadi vur onu. Düştü mü polisler? Bir tane kaldı. Amına koyayım donuyor, donuyor. <gülüyor> <gülüyor> çok kötüydü. Yerim çok. Yok. <laughs> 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 çok kötüydü yerim çok kötüydü ya. Geri zekalı yüzünden oldu hepsi. Geri zekalı. Benim tırpanıcıma nasıl sıkarlar lan bunlar? Öldür hepsini. Oo memur bey size ne yapmışlar ya? Allah kahret. Çok üzgünüm. Çok Bırak çok kötü yürü. yapmışlar. Üstlerini arıyor bir de ya. Üstlerini arıyor. Bu nasıl böyle? Ortalık temiz beyefendi neden Tem buradasınız? Dışarıda temiz temiz tamam ya. tamam özür dilerim. <laughs> Aa dur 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 dur. Arkada adam var. Bir tane de adam var. Bir tane de adam var. Aa yokmuş pardon karıştırdım. Mal bu. Karıyı alalım karıyı çok kötü durum bu. Bir nabzına falan bakın bu Abi, benim ablam, ablam ya. Olmuş. Ablam bu benim ablam. Beyefendi ben götürürüm sakin olun. Bir önce Aa. bir sakin olur musunuz bak, beyefendi? Bak siz bir sakin olur musunuz? Tamam. Bu benim beyefendi, ablam. Tamam mı? Tamam. Ben ablamı sakin götüreceğim beyefendi, hastaneye beyefendi, kardeşim. Bak, sen buna açamazsın amına koyayım. Beyefendi durur musunuz? Bakın bir sakin olur musun? İşimi yapayım bir bırakın beni işimi yapayım beyefendi. Bir beni dinler misiniz? Bu benim öz ablam. Tamam, Buraya tamam, arabasını yaptırmaya geldi. Kavga çıktı ben de direkt sizin yanınıza geldim ya. Tamam yardım etmeye çalışıyorum şu an. Bırakın ben yardım edeceğim size. Bir sakin olun. Ablanın göt de kütür kütür. Ne yap? Ablamın götüne tizdir attı. Dalgalandı götü. Kaç kaç! Aa! Bı -bı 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 -bı. Bırakın. Bırak. Çok bırak. Hı Ne yaptın? Ne yaptın? Elektriği yiyince benim yarrak dimdik oldu. Ya valla bak memur bey. Bu benim ablam ya. tamam bir sakin olun ben de burası. bu benim ablam karışamazsın lan sen buna sen karışamazsın. Çek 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 çek. bırak bırak. bak yapma. dur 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 Ya memur bey elektrik verip durmayın. Benim yarrağım dimdik oluyor. önce ya sen kurye <laughs> misin amına koyayım? Pislik geri zekalı çocuk. Halak orospu çocuğu geri zekalı. Gelin kaçmayın boşuna. Beyefendi. Beyefendi gelir misiniz lütfen? Ay çok güldüm lan bu videoya. bey. <laughs> Ya, üçüncü ekip de geldi. ya dördüncü pardon. Dördüncü ekip de geldi. Öpkeş Bey. Tamam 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 tamam. Allah bel... <laughs> ne yaptın? Oroz bu çocuğu. Ya kardeşim biz terörist miyiz arkada böyle geziyoruz? Hayırdır ya? AK verin de tam olsun. Sen beni tutuklayamazsın ki. Ben yüzde %99 engelliyim. <laughs> Engelliler tutuklanmıyor mu? Hayır. Engelim var. <laughs> Bilinçli yapmadım hiçbir şey. Engelli belgeseli görebildin mi? <laughs> <laughs> Evde hadi ben gidiyorum ben engelleyim Mühü Mühü İ Ben gelir misin zorluk çıkar. İdi Bana niye bam yaptın İ <laughs> ya ne Allah Zor. senin melanı versin ya. Ooo. Senin ismin ne söyle bakayım. Benim adım Cabbar. Cabbar halledecekmiş. Yarrağımı halleder. Sen ha, seni büyüye mi soktun? Tabi. Aslan büyük kafeste olur. Yarı rolü yaparken gerçekten yaralanıyor. Ya. Nasılsınız? Ya, ne ya, alaka ya niye? Bodycam kayıtlarını inceledim. Memura ateş ettiğiniz için. Tutuklusunuz. Zantanda iyi misiniz? İyiyim teşekkürler. Ama hani... Buyurun eşlik edeceğim ben size Zantanda'yı. yürüyün. Bu tamam, tamam. Silahla bunun rehin mi alsam? Bir dakika sabit kalabilir misiniz? Tabii ki de kalırım. Hiç sıkıntı değil. Kaldır ellerini, kafana sıkarım. Kaldır, kaldır ellerini. Bak, kaldır. Kaldır, kafana sıkarım. Kur'an çapsınız kafayı. Yaslan lan. Yaslan. Ben buradan çıkamayacağım büyük ihtimal. Siz bana tuzak mı kuruyorsunuz? Tuzak kurmak istesek şu an buradan kimse giremeyecek. <laughs> Çak, karışma. Sikerim ben lan. <gülüyor> <gülüyor> e? Allah belanı ver. Murat hey, ne yaptı? Ben yapmadım. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Memur Bey. Kaldırayım. Hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine geldi kafesime girdi. Salak mı ne? Gelmiş kafesime girdi zorla. <laughs> ah, sinirlenmeyeceğim. Hanımefendi isterseniz büyük kafese gelebilirsiniz. Beyefendi. Benimle muhatap olmayın anladın mı? Ya ben ne yaptım sana? Ya ne demek ne yaptın ya? yapmadığını bırakmadı bir de ne Çok güzelsiniz bana biraz baksanıza. Bakmıyorum size. Of şu of arkanızda dönmeyin daha güzel oluyor. Of şu güzelliğe bak şaka mı? Ya defol git. Memur bey bana sarkıntılık yapıyor ilgilenecek misiniz? Sarkıntılık diyor hiçbir şey yaptığım yok. O güzellik ne lan öyle şaka mı? Lan maymun sapık. Sen sus lan orospu çocuk kalla o kafeste. Mare <laughs> gibi küçük kafese sokmuşlar. <laughs> ya biz sizi yani, size ateş etmek istemedik. Bağırarak bağırarak konuşuyorsun yani ya. Sana sizin demenize göre şu anda... ben kaç, kaç kere, kere söyledim. Sesini yükselt. Sen... bağırarak konuşuyorsun yani ya. göre şu anda Sana ben bu kaç kere, şey kere söyledim sesini Tamam Sadece Allah bu iki beyefendi ateş ettim. Oha! Buraları da kesmemiş ya bir de. Evet evet o hanımefendiyi hanım ben mekaniko ben arabamı ona yaptırmaya geldim tamam mı? Şu iki lavuk geldi bir anda Benimle gelir misiniz beyefendi? Size bir Siz şey söyleyeyim başlayayım. mi? Ben bu güzelliğe vuruldum beyefendi. kardeş beyefendi. Aa Benimle. Aa gözüm Gözümü yumruk attı Gözünü aa, Gözünü aa. sokacağım aa. senin Gözünü var ya o gözünü Koparacağım senin o gözünü hani uğraşma. Devam ediyor bari Oğlum ben. kapıyı açsana Oha uzaktan nerede Hani para cezasına ben, ben. dönüştürseniz Maalesef Aaaa Kusura bakma Düştüğümüz hale bakar mısın ya bir tane mal yüzünden bir ne tane mal uzak dur benden git, git. bak arkadaşım senin bu tavşanını öldürür Çarşanıma hiçbir şey yapamazsın. Senin o burnunu var ya o burnunu. O burnunu Voldemort burnu gibi yaparım. Öyle içine bir sokarım ki. Ne kadar yakışıklı Allah. bir insanım. Ne istiyorsun lan benden sen? Gel, gel. Sen gel. bana layık like değilsin Dur. lan çirkin piç. Şu kapı bitsin yemin ederim seni sikeceğim ya. Yemin ederim domaltıp sikeceğim seni. Gerizek gel gel ya. ben seni tanıdım. Gel, gel, gel. Ama ne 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 diyorsun? Domaltıp sikecekmiş lan. Domaltır yaparsan hoşuma gider. Ne diyorsun <laughs> <laughs> lan? Ben seni tanıdım lan izle. Kimsin ben kimim? Oğlum Expo sen değil misin? <laughs> Ananı kamum arttı. Ya ben bu güzelliğe ölürüm, ölürüm. Var mısın yanımdan? Bir şey söyleyebilir miyim sana bir tane? Söyle Anime ben. seviyor musun? Sana ne? Seviyorsun büyük ihtimal. Yoo. Ne kadar güzel bir kadın. İsminiz nedir? İsmi biliyorsun zaten. Nisa. Kim, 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 Nisa. Ne kadar, Nisa, Nisa. Oha, ne kadar güzel bir isim. İsminiz nedir? Nisa Nisa. Oha ne kadar güzel bir isim. İsminiz nedir? Ananın ama. Bana mı dedin? Anneme mi küfür ettin? Evet. Ödeşeceğiz. Ödeşeceğiz Ödeşelim zaten. Bakalım. Göreceğiz. Bakacağız kimin aşağıda abi. Bak senin... Şimdi de içime bir ferahlık geldi değil mi uzaklaşınca böyle? Ne, <laughs> ne böyle sakat gibi yürüyor? Arkadaşlar size oynadığım sürücüden bahsedeceğim. Lina roleplay. Harbi <laughs> bekliyorum. Aha kamun <come> bitti. <laughs> Enayi orası bir <laughs> şey. <laughs> çalış ya. <laughs> Çalışla çalış bak. <laughs> Burayı da sil, burayı da sil. Orospu çocuğu. Çöp çöpçü çalışla, Çalışacaksın oğlum. Senin kaderin bu. Amına koydum. Kız seni sevmiyor oğlum. Kız ilgi vermiyor. Boşuna yavşam ala kıza. Sevmiyor lan seni. Kızdan la. sen ilgi mi bekliyorsun lan Sen ilgi orospusu seni. İlgi orospusu seni ha. İlgi. A dur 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 dur. Kanka senin silahını almadı mı ya? Oğlum sikerim ya. Al kanka al ya. <laughs> Kelepçem de yok. vurun. Dur dur tam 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 tam. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Vurma gidiyorum. Sıkamazsın. Nasıl sıkamazsın? sıkamazsın. Mermin yok çünkü geri zekalı. Sıkamazsın lan. Mal seni. Mal. Mal. Kamu da en son kamu şu an. Of en ay silah. Lan mazlum Ananı sikeyim. İyi misin? Abi karın arabası değil mi lan? Oğlum ne uzun sürüyor bu <laughs> araba <kimsin>? çalmak. <laughs> anahtarı bulamıyorsun. Canım nereye koyamıyorsun? Nasıl? Seni zorla izlettim ya. Kurban siktir, oldu. Karımdan, ben gülüyorum. Arabadan in. in. İniyorum abi silah çekiyorum. Tamam, tamam tamam iniyorum abi. In. İner misin? İniyorum iniyorum bir saniye iniyorum. Araçtan in İniyorum abi bir saniye saniye ya bir durun ya. Hiç görmedim. Bin araçtan bak son değişim. Tamam valla yanlışlıkla bindim zaten ya. Ne demek yanlışlıkla bindin ya. ya? Aracı soyuyorsun ya şu an. aracı. Kur'an çarpsın yanlışlıkla bindim ya. <laughs> Abi Allah. Amın. Ölce. Amına. Oha ikisini de Aa! Allah belanı versin Oğlum çok basitti lan Ezik Aptalsın aman akıyım aptal Beni vurabileceğini sanıyor bir de Geri zekalı Kurtar kurtar Hanımefendi bu ne güzellik kimsiniz acaba isminiz cisminiz nedir sizin Nisa adın ha. Nisa 18 yaşındayım Ooo tam benlik Akıllanmıyor musun ben sen Neye akıllanmıyorum ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki İnsancıl bir şey söyleyeyim mi Ben hiçbir şey hatırlamıyorum Sen kimsiniz? ben olamazsın sen bir eziksin ezik oh my Şu God. bak Niko Şu abi tipe bak. Sen ben olamazsın. Bana iltifat etmeye bile nasıl... Sen kendine bana nasıl yakıştırabiliyorsun? Gel bırak şimdi Nisa giderim şundan. Yeter artık. <laughs> Allah'a bırak bırak. Ezik gel. bir <laughs> daha yanıma yaklaşırsan <laughs> çok fena yaparım. seni çok fena. <laughs> çok ağır <laughs> konuştular lan. Sen ben olamaz. Sen kendine bana nasıl yakıştırabiliyorsun? <laughs> Beni vurabileceğini sanıyor bir de. Geri zekalı. Siz misiniz lan bana atar yapan? Kodumun Bilmiyorum. çocukları size Şunu unutma kardeş Hayatta her şeyin bir bedeli olur Ben şu an admine söyleyeceğim Vallahi admine söyleyeceğim şu an <laughs> Yattı la yatırdım la yürü la gidiyoruz la Video çok uzun olduğu için burada kesiyorum İkinci partta low harp yapıp eve gidiyoruz Devamını siz anladınız İkinci bölüm için sizden 6000 like bekliyorum Bu Vay anasını, bacısını ve bayağı 13 bin like almış, 6 günde 150 bin. iyi olmuş. Babasının geldiği yer özellikle <laughs> çok iyi. Nerede gelmişti ya? Yok buralarda değil, burada. Ateş <laughs> etmek istemedik. <laughs> yok. Bağırarak bağırarak konuşuyorsun yani ya. Yani göre şu anda... Abi ben ne kaç kere de... söyledim sesini yükseltmedi. Tam bana. Sadece Allah bu şey beyefendi mi <laughs> Evet evet o hanımefendi ben mekaniko ben arabamı ona yaptım. Tamam be. Şu iki lavuk geldi bir anda. Benimle gel. <laughs> ya orayı kesseymiş kes, keşke ya. Tamam baba. Üzüldü lan. Aldın oğlum. Üzdün üzdün kızı. Üzgünüzdan kızı. Ne Olacak bari tabi babası. Ne olacak be? Güzeldi video. Ben eğlendim. Allah eğlendim. <laughs>